Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir bu kaçıncı 13.
Kutu açılımı.
bölüm, 14. bölüm ne oluyor arkadaşlar?
Ve
Kutu açılımı. Uzun zamandır sahnede değildim. Şimdi geri geldim. Evet, bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim.
yanımızda Emir var. Merhaba. Merhaba.
Tek bu kadarcık kutu biriktirebildim. Önce 50 altına bak. Bir inşallah 1000 olur da. Dynamike'ın yeni aksesuarını alırız. Başlayalım. 63 yazdı. Bir aksesuar çıksa da şaşarım ya. Oh!
Karakter çıkar inşallah.
Gale! Gale çıktı. Gale çıktı. Arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar. Bu hesaba da Gale çıktı. Önceki hesabıma da çıkmıştı. Çok heyecanlıyım. Biz aksesuar falan sanmıştık. Evet arkadaşlar, şimdi öbür kutumu açıyorum.
Bu hesap bana ver abi sen.
Yani geziniyorum.
Ne çıkıyor?
Bir daha mı sıkıyor? Arkadaşlar.
Ne bu kısmet?
Ne kadar ballı bir hesap.
Oyun kafası mı?
Oyun kafası mı, karakter kafası mı belli değil.
Bilmiyorum. Bundan da çıkarsa çıldıracağım. Aga be.
Of. Herhalde olacaktı yani.
Ve kokusudan bir şey çıkıyor.
Meku'dan çıkacak hisset.
Altı yazdı.
6 yazdı.
Hadi. Ne çıkıyor arkadaşlar?
Karakter.
Ben basayım bekle, ben basayım. Emir gel aynı anda. 3.
Aynen 3, 2, 1.
Karakter. Nani! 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 Nani!
Evet arkadaşlar. Nasıl?
Üç karakter birden nasıl?
Nasıl 3 karakter birden çıktı? Aksesuar bile çıkmadı arkadaşlar. 1, 2, 3. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video sizin için de.
Yalan değil.
Evet, şu kutlu bombayı da sizin karşınıza alayım.
Ve yine bir şey çıktı. He, aksesuar. Hayır.
Arkadaşlar sevinçle şunu da alabilecektim de.
Abi ya.
Alamıyorum.
Alsaydık keşke, belki şey çıkar.
Benim var ya arkadaşlar. Bunu 15 yüklü yapsaydım alacaktım ama neyse.
Yap yap şimdi bu maçta.
Dayanamadım. Yok yok. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.
Bay bay.